Evet arkadaşlar, Nebiyan'a gidiyoruz bu soğukta. Şu an yakıt alıyoruz Ercan abiyle birlikte. Kendisi şurada. <laughs> Şuraya baksana ya. 3 kat giyindim anasını satayım. Altımda 2 tane içlik, bir tane pantolon, bir tane dizlik var. Hadi bakalım bugün Nebiyan yapacağız. Kar görmeye gidiyoruz. Bu motor niye öyle çekmiş ya? Oğlum hava çok soğuk ya. Evet her zaman Darboğaz'dan gel. Aha manzaraya bak.
Aküden bağlantıyı sökeceğiz, sıfırlayacak o.
Aynen sıfır. Onu anladım zaten ya direkt. Her zaman geliyoruz burada duruyoruz. Bak abi karşıda karlar var. Her seferinde burada duruyoruz arkadaşlar. Burada <laughs> onu satayım. <laughs> Bizim mekan burası. Evet arkadaşlar, karlara doğru yardırıyoruz. Karlar, oh be. İlk kar. Yani biz ilk defa gördük. Öyle. Ercan abinin motorunu aldım. O benim motoru aldı. Değişiklik olsun. Bak bak ya. Evet kar. Çok iyi ya. Ercan abi kardan gidiyor. <laughs> Oh, donduk ya. Sırf içerik olsun diye geldim ha. Yani karda da bir videomuz olsun diye. Of of, şuralara bak ya, bembeyaz. Ama hava da buz gibi ha. Ama yerler buz tutmuş. Oo, teker de kayıyor. Evet, motorlar burada.
Uf,
Aa, ne güzel gözüküyor motorlar. Buradan yukarı kaptıracağız. İnşallah yollarda fazla kar yoktur ama buradan gözükmüyor bir şey. Ama karlar sert ha. Yani yağlı bayağı olmuş. Sert kar. Bir yolda değil mi? Bir yolda diyorsun sen şey.
Yeni yapılmış beton.
Hatta demin videoda video alıyordum o sıra şey motor nasıl sallıyor biliyor musun?
İçim çıktı.
<laughs> Dedim herhalde Dominar sallıyor da yok. Şey değil. Yine kaldık Pulsar'a. Karabambam. Hadi gel bakalım.
Aa harbi tutmuşum lan seni.
<laughs>
Şey. Vay. Vay.
Oo.
<laughs> Oo, göt atıyoruz. Göt atıyoruz. Oo yes. Kart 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 ediyor. Onunu satayım, buzmuş. Abi gelme, buz var, buz. Buz da burası. Gitmiyor ananı. <laughs> Çıkamadı. Oğlum o burası nasıl kayıyor lan, şuraya bak. Ananı satayım. <laughs> Az daha düştüm. Yardım edeyim mi?
Oğlum ben çıkarım da macera arıyorum bunu.
Macera mı? Sen macera peşindesin. Atayım mı kafana? Oğlum taşla bu. Taştan az yumuşak.
Tamam.
La oradan gitme, buz var orada. Ben de gideceğim. Oğlum biz kışın ne yapacağız lan? Şu an kar sadece Nebiyan'da var. Eve nasıl gidip geleceğiz lan? Aşağılarda kar yok. Burada var. Ananı satayım. Buradan beri zirveye gidiliyor bu sağdan beri. Ama tabii biz burada gidemiyoruz. Zirveye nasıl gideceğiz?
Ya yarım saat gelmedi. Kara girsene.
Ne?
Kara girsene.
<laughs> Karda kayıyorum abi. Gidemiyorum. La oğlum düşersin lan. Nereye gidiyorsun? Nasıl çıkacaksın oradan? Ay dur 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 dur. La gidiyor motor. Hadi hadi. Az daha gidiyordun öyle. Bın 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 bın. Ananı satayım. Buz. Hadi bakalım. Oğlum her taraf buz tutmuş lan. Ama harbiden soğuk var ha. Ben geceyi düşünemiyorum. Gece büyük ihtimal eksilere meksilere düşer. Ananı satayım.
Sen oradan daha çıkamazsın.
Bu ne oğlum bura? Lan buzda gidiyor, karda gitmiyor.
<laughs> Ama buzda durmadan gittiğin için sen orada durdun ya şimdi. Bir de abi senin tekerin hiç uygun değil ona ya. Teker mi yapayım, ne yapayım? Oo. Aa! Alıp başını gidecek sonra oradan aşağı. <laughs> Ya buz kötü ya. Biz kar görmeye geldik. Buz görmeye mi geldik anasını satayım? Ha ben gidemiyorum. Hadi. Ha. Ama ben şurada durmamam lazım. Yoksa daha kalkamam. Ercan abi durma durma. <laughs> Durmadan çık durmadan. Patinaja sardı mı bok yedik yani. Ercan abi 07 oldu. Artık motorlarımız 1000 beygir. Uçacaksın oradan aşağı. Ben de kardan gideyim. Hop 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 hop. Hadi yola gir yola gir. Ha. Oho. 09 bu. Baba baba. Yoldan gitseydik buraya gelmezdik lan. Hey. Lan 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 lan. Bu yukarısı izcilik kampına gidiyor. Ali'nin yeri. Burada Ali'nin yeri var. Piknik yeri. Hoş geldiniz. Şurası falan. Millet kar görmeye gelmiş. Bugün cumartesi, yarın pazar. Yarın burası çok kalabalık olur kesin. Ellerimi hissetmiyorum lan, dondu ellerim. O nasıl öyle girdi lan hızlı? Ben geçen hafta buradaydık. Kar yoktu burada anasını satayım. Aynen geçen hafta bugün tam.
Buz kırma sesi. <laughs> Oy maşallah. Oh. Woohoo. Anan anan. Ananı satayım. Ama yan vermeden de durulmuyor ki ya. Çok zevkli bir şey. Durmuyor la motor. <laughs> Durmuyor harbiden ha. Kaya kaya geliyor.
Aa, ben de öyleyim.
<laughs> Yerler kayıyor.
Oha kayıyor lan.
<laughs> Düşersin ha.
Bak şimdi.
<laughs>
O kadar kaymıyor ya. Seninki botla o, kaymaz o. Kar lastiğiyle kayılır mı?
Takılıp. Kar lastiği mi? Kar lastiği değil ki.
Kar lastiği.
Abi senin tekerin hiç gitmiyor ha karda.
Nasıl gitmiyor?
Bilmiyorum.
Gidiyor.
Ya böyle benimki de gidiyor. Çok çok
Nasıl karda gitmiyor? Buzu kırıyı geçiyor da karda gitmez oğlum. Karda iyi da.
yol lastiği gibi duruyor senin motorun.
He?
Yol lastiği gibi duruyor.
Yol lastiği zaten. Seninki ne?
Ya benimki biraz daha şeymiş gibi duruyor.
İnce olduğu için az daha şey.
Galiba seninki büyük olduğundan dolayı gitmiyor. Tekerin ebatı.
Evet.
Çünkü karları yarmıyor.
Yanak yok, yanak. Yanak çok fark ediyor.
Aynen.
Oturmuyor. Aha, burada. Bu nasıl şey koruyucu ya? Amortisör koruyucu.
Ama sonra koyulmuyor ki. Birazcık az çamur atsın diye uğraşıyla. Ya sen bir dedim bir tane daha bundan vardı ya. Bir tane de buraya koyacaktın.
<laughs> Aklıma <laughs> aklıma gelmedi değil.
Bir tane daha altına koyardı. Kızaklaya kızaklaya giderdi. <laughs>
Baksana seninki o kadar yapmamış çamurlu şey amortisörü.
Hani amasöre neredeyse çamur fırlamış biraz.
Toz tanesi demiş.
Aynen.
Fotoğraf çekseydin lan abi. Baksana manzaraya oğlum.
Kadırgadan aşağı mı?
Ha.
Karşıdan beri.
Ha.
Oo, bayağı yolumuz var. O zaman durmayalım hadi.
Hayır ya. Kadırgaya gitmeyeceğiz ki. Oradan aşağı sapacağız.
Ha, iyi. Dur. Oo. Abi betondan düşmeyelim de. Ha buradan iyidir anasını satayım. En azından biraz ısınıyor burası. Buradan dönüyoruz. Kadırgaya gitmiyoruz bugün.
Yo. Ha, yumuşak. Yukarıya göre yumuşak. Çünkü şuradan şuraya fark ediyor herhalde, derece farkı. Ananı satayım. Elimi gösterirken az daha düşüyordum. Bir kar zamanı yolları karlamışlar. Yol apaçık ama kenarlarda çok kar vardı. Aşırı kar vardı. Biz bir yere çekip de piknik yapamamıştık yani. Şurada durmuştuk. Şurada piknik yapmıştık. Burası açıktı sadece. Karı küremişlerdi burayı. Yani yollar hiç açık değildi. Yukarıdan gitse. Takozun kırıldı la.
He?
Takozun kırıldı. Sen.
Hay nerede diğer parçası yapıştırırız ama.
<laughs> Yapıştırmakla durur mu la?
He?
Yapıştırmakla durur mu?
Maksat orada dursun amına koyayım. Orada sert mi düştük ya?
Yo, sert düşmedin ama.
Oo, bu tek parça değil. Bir parça daha olacak.
Bir parça daha mı?
Bunlar ne la? Ananı kaç parça oldu? Orospu çocuğu ya.
Oğlum alttaki nasıl kırıldı ya, üstü kırılmadı.
Üsttekine şey yapmadan hemen tuttum.
Şu <laughs> sticker alsaydık bari.
Sticker'ı nasıl alalım amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Neyse, yapacak.
Atma la. Dediğin gibi sticker alırız.
Atmayayım.
Bir yere koysam onu ben.
Ama şeyin altına sıkıştırayım. Durursa, düşerse. Sen de dedin ki niye düşmüyoruz biz? Meğersem burada düşecekmişiz. Ananı satayım. Ben gideceğim herhalde de. Ne zaman? Ha, burada düşmesem. Buradan yukarı kim çıkmış ya bu havada? Buzları kıra kıra gidiyoruz anasını satayım.
Yarim yaktı peşkoyu, dumanı sardı köyü. Yarim yaktı peşkoyu.
Hadi bir suya girelim ya. Bugün suya girmedik. Ananı satayım. Üstü buzmuş lan onun. <laughs> Ne oldu?
Yarim yaktı peşkoyu, dumanı sardı köyü.
Şuradan geçeceğim yine.
Kaçıracağım seni azap.
Aa, bu su derine benziyor lan. Oo, çok güzeldi lan. Aynen lan, suyun üstü hep buzlu.
Aynen. Oo, asılı buradaymış bunun. Aynen. <laughs> Kasisten geçiyor sanki. Evet, kar maceramız da böyleydi. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Ercan abinin evinde bir dinleneceğiz. Bayağı üşüdük çünkü. Hemen sıcaklık başladı. Hadi virajı da dön bakayım. Aha, yemedi.
Ya bu virajın normalde zor dönüyorum.
<laughs> Sen duydun mu dediğimi?
Tabii.
<laughs> Dedim hadi karda ne bir yer, karda ne bir yer. Geldik ha, ne oldu şimdi gidiyoruz ha, ne oldu ya. Gittik ha, kar gördük güzel ha, düştük ne oldu şimdi ha, ne oldu. Oo. Evet, Erzan Reis'in evine doğru döndük. Şu yukarıdan beri dolaştık şöyle şöyle. Oo, Jimpotik buradaymış. Kanka sen burada mıydın ha? Ne haber?
Bilmiyordum. Ha? Bilmiyordum. Bilsem.
La bizim peşonları ne yaptın?
La önce bir aladır sorar adam ya.
Ula doğru değilsin. Peşonların durumu nasıl? Halları iyi mi? İslandile mi?
He he ıslandı la, hep üşüttü la, motoru falan hep bozdu la. Aldım onları içeri, sobanın yanına yatırdım kuruyla.
Çukurdan mı?
Kasisten çıkar. Az ileri al. Teste la motor.
Tamam. Durdu durdu. <laughs> Sen düşünmeye çalışırsan.
<laughs> Allah seni korktu lan kediler.
Oğlum ne kadar güzel kediler var la burada.
He?
Kedi kaçtı.
Kedi uçtu.
Ne kadar güzel lan. Takviye mi yapacaksın diğer motora?
Ha, evet.
Diğer motora takviye yapıyoruz. Jimpo Team motoruna.
Bir şey düşünmesi. Enteresan.
Baba akü yok. Çok güzel koruma yapmışlar ha aküyü.
Lan öyle bakınca ağır oldu ne?
<laughs> Videodan baktım yetiyor bana.
Nereden çıktı oğlum? Takılı değil miydi bu?
Yok.
Emin misin amcaoğlu?
O ikisi takılı değildi.
Sırf bunun yüzünden bile çalışmam.
Evet, oturduk. Akşam oldu zaten. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Ben şimdi merkeze gidecektim de ben de köye geçeceğim ya. Şöyle karşı, benim köyümde karşısı. Burada kapanış yapalım. Güzel bir gündü. Bak şu an hava çok soğuk. 2 saattir evdeydik. <laughs> Ev sıcaktı da. Güzel bir gündü, karlı falan. Ama herhalde bir daha çıkmayayım. Hava çok soğuk ya abi. Alışkınız ama yani yaşlandık ya. Eskiden çıkıyorduk ikide bir. Böyle eksilerde meksilerde. Bugün ben nasıl olduysa düşmedim. Yani Allah nazardan saklasın. Şimdi giderken düşmeyeyim de. Ercan abi düştü, takozu kırdı. Tek mefta bu. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.